Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün et sulu ramen yapacağız. Öncelikle bir yumurtamızı kırıyoruz. Yarım çay bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ardından yarım çay kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Ben bu aşamada biraz zeytinyağı ekledim. Siz de isterseniz ekleyebilirsiniz veya yoksa sıvı yağ da koyabilirsiniz. Burada karıştırmaya başlıyoruz. Malzemelerimiz homojen bir şekilde karıştıktan sonra ununu ilave edeceğiz. Çatalla zorlandıktan sonra elimle yoğurmaya başladım. Burada sert ve yapışkan bir hamur elde edeceksiniz. Yumurtadan dolayı elinize yapışacak, korkmayın. Bu arada aldığı kadar un ekliyoruz. Daha sonra hamuru bezemize poşete sarıp dinlendirmeye bırakıyoruz. İsterseniz streç filme de sarabilirsiniz. Bu süreçte makarna suyumuzu ocağa koyuyoruz. Ardından dinlenmiş hamurumuzu tahta bir tepsinin üzerine alarak açmaya başlıyoruz. Belli bir büyüklük ve inceliğe geldikten sonra açmayı bırakıyoruz. Tamamen inceliği bu şekilde olacak. Çok kalın olmaması gerekiyor. Daha sonra hamurumuzu unluyoruz. Yanlardan katlıyoruz. Kesim yapacağız çünkü. Merak etmeyin, fazla ununu birazdan alacağız. Daha sonra tekrar yanlardan içe doğru katlıyoruz. Bu aşamadan sonra kesim işlemine geçiyoruz. İnce şeritler halinde kesmeye başlıyoruz. Kestiğimiz makarnaları un elediğimiz eleğin içine alarak fazla ununu bu şekilde makarnadan ayırmış oluyoruz. Fazla kalırsa makarna suyu muhallebi kıvamına döner. Bu da istediğimiz bir durum değil. Kaynamış suyumuzun içine ayçiçek yağını ilave ediyoruz. Ardından da tuz ekleyeceğiz.
Burada makarnaları parça parça suyun içine ilave ediyoruz. Tek bir parça olarak ilave etmiyoruz çünkü yapışma olasılığı var. Kaynamaya başlayan makarnamızı karıştırıyoruz. Yaklaşık ben burada 10 dakika civarı kaynattım. Fakat siz tadına bakıp damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Daha sonrasında suyunu da süzeceğiz. 2 su bardağı kadar et suyunu kaynamaya bırakıyorum. İçinde de et parçaları olduğu için ilaveten et eklemedim. Bu aşamada suyundan süzmüş olduğumuz makarnaları et suyuna ilave ediyoruz. Ayrıyeten bir makarna suyu ayırmadım. Et suyunun kendisiyle pişirmeye devam edeceğiz bu süreçte. Orta ateşte yaklaşık bir 10 dakika kadar da böyle pişirdim. Ramenimizin son hali böyle oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.